Geldim.
Zamanım sonsuz. Acelem yok.
Ne oldu, başlamadım daha.
Ekip toplanmış. Süper. İşte şimdi hiç şansları yok.
Balkonda da var, onlar niye doğru?
B boş.
Shift oynayabilirler B'ye.
Smoke geldi A'ya.
A'da düşman var. Acıdı mı?
Biraz slow oynayın, geldim. Gel geri gel geri, canın da olsun.
Spike yerleştirildi.
Ah!
altmış Reyna.
Toprağa dön. Ah!
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Helal.
Neymiş ya bu Sage?
Tek tabanca.
Eyvallah sizden.
Hep bunun için çalıştım. Burası. Öf, bir başladın mı önünü alamıyorlar Sage. Bir tanesin.
Burası boş gene.
A'da ağlalar yine A'da.
Sis atıyorum.
A'da Spike yerleştirildi.
Körüm. Biraz slow oyna kankam.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin Sage, eline sağlık.
Dolduruyorum.
Eyvallah.
Clove şuradan silah alsana. Bırak kanka onu.
Öten aleti durdurdum.
Silah var solda.
Bucky var.
Silah var. Silah var. Tertemiz. Yapıyoruz bu sporu.
Teçhizat lazım.
Hatta ben baylamayacağım. Gelsene şey Hakan Hakan. İade et onu kanka. Zaten senin de. Dur ben de geleyim A'ya.
Av başladı.
Var mı info?
Yok şu an.
Mid kalabalık.
Solda var bir tane.
Duvar attım kankam. Kanka ben pompalıyım. Beklesene bana. Ah be. Dur Barış arıyor. Ben de mi tabii?
Mid'den giriyor, mid'den giriyorlar.
Alo. Hakan mı?
Geleyim mi A'ya?
Olur.
Tamam öyle yapak. Emin misin ama canlı bombayla?
Efendim abi.
Canlı bombayla girmeye emin misin?
Oturuyorum abi, Discord oyun oynuyorum.
Abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi gitsin de.
Son otuz saniye.
Bunlar bence bir B'ye gidecek gibi ya.
Yemez yemez o.
Düşman yerde.
Her şey yemez.
Kaçış yok.
Son on saniye. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Bay bay. Asıl işimize dönelim.
Helal be sana.
Ultim hazır.
Ya da ver azıcık yesin de atsın. Hadi yok o kadar bana.
Kabul edin.
O P'yi alamadım lan, O P varmış.
Sizden daha iyi.
Bu el B gibi ya. Böyle bir vibe aldım. A bıçak geldi.
Mid'e smoke geldi. Mid'den girerler.
Mid'e smoke geldi. Mid'den girer.
Allah.
Mid'den girdi. Arkalarında yaptım.
Sis atıyorum.
Öldü diye bıraktım, sikeceğim şimdi ha.
Spike yerleştirildi.
Son nokta.
Mid var hala.
Bir daha duydum sanki ya. Seç, ben bekleyebilirsin istiyorsan.
Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum. Hedef kaçtı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah lan seksen.
Kaçış yok. Aa, aa.
E siktir lan, nasıl kafa gitmedi ona?
Sis atıyorum. Savaş makinelerini parçalarına ayır.
Şuradan Reyna'yı vuranı vurursun diye attım ultiyi kanka. Niye vurmadın?
Önüme düştü, vuramadım onu ya.
Vallahi dedim en azından trade alırsın.
Şimdi burayı nasıl yapacağız?
Hareket. Sis atıyorum.
Var. B var. Girdi sayda B sayda. Reyna B side.
Mid var ama midden ağzı mı bilmiyorum. Pompalım var keke.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Bir tanesi burada hala.
Silah var.
Silah var mı orada?
Ayakta kalan son oyuncu.
Körü var.
Tertemiz.
Ah lan, nasıl misledim ben onu?
Bu işe hiç bulaşmamış olmayı dileyecekler.
Ben daha yeni gelebildim ya. Bir kuzenim aradı, bir ablam falan geldi de. Daha yeni odaklanabiliyorum oyuna.
Av başladı.
Gizlice bakmak yok.
Mid var mı? Mid yok galiba.
Göremedim.
Geçmiş geçmiş.
Şimdi düşün. Gizlice bakmak yok.
Deadlock solunda mid vardı. Reyna burada bir yerdeydi.
Temiz.
A'da düşman. Spike A'da düştü.
Beni baitleyebilir.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Beni nerede gördü ya?
Karşına smoke atabilirsin bunu.
Ya bu ne amına koyayım? Her aldığım silahta mermi yok ya.
on beş vardı birinde, yeterdi o.
on bir mermi yeterdi la sana.
Ultim hazır. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Elime silah alıyorum bir mermi. Elime silah alıyorum mermi yok. Elime silah alıyorum beş mermi.
Birinde on iki vardı, o yeterdi sana ya.
Ya Phantom'ı bir çektim beş mermi. Adam öldürecektim var ya orada. Elimde adam bir mermi olsa. İki mermi istedim, ikisine body atıyorum.
Hayır, evimize giremeyecekler.
Ben yapayım bu el.
Bakın şimdi.
Sis atıyorum.
Deadlock orası mı?
Yo burada.
B'dir ya.
Burası.
Yakala.
Bir adam geldik.
Sage ulti basmasın, dikkat edin Phoenix'e. Tam şurada öldü. Ulti basacak.
Birini vurdum. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen. Ölümsüzlük gücümü yenilmezlikle takaslasam.
Dolduruyorum.
Olmaz mı? Tüh, sadece durup beklesem de herkes ölür ben
Aldım lan sonunda.
Ben A'ya kurulayım ya.
kalırım. Ama mermiler işi daha çabuk hallediyor.
Olur ben de gelin mi? Bu el A gidiyorum.
dört A yapmayalım ama ne olur ne olmaz.
Tamam ben B'deyim.
Jet Bros Immortal'dan daha zor mu?
Zor kanka ya.
Gold'da biraz değişik değil mi?
Baksana ya amına koyayım. Yediğim vuruşlara görsen amına koyayım.
Çıkılmıyor amına koyduğumun elosu ya.
Dolduruyorum.
Gold'da biraz değişik bir ırk ya. İnsan alacağım bunu.
Geliyor tut.
A'da düşman var.
V S L, V S L.
Vuruyorum B'den.
Baksana amına koyayım.
Gittim mi sandınız? Az daha gidiyordum.
Bir düşman kaldı.
Ah lan nasıl vuramadık onu? Beraber beraber oynayalım.
Benden ötürü mü? Senden ötürü.
Mermim de var mı?
Ne diyorsun line-up'a?
Mükemmel.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu.
Aleykümselam abi. Tek ben varım lan.
B'de katliam var. Gelin şimdi gel gel.
Dur telefonla chat açayım daha hızlı okuyayım.
Kanka Vandal'ında ne var senin?
Işık muhafızı.
İste. Bak şimdi ne oluyor burada.
Başlıyoruz. Zarları alayım.
Lan beyler yazmışsın ya.
Mide smoke geldi lan.
Anladım.
Mid iki birini vurdum.
<laughs>
Mid'den A mı?
Öyle duruyor. Evet evet A. Helal. Önünde orada sağda aynen.
Duydum onu.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Adam
İnsan.
Evet.
Bir düşman kaldı.
adam adam
Mid'de.
Önünde önünde evet.
Spike A'da düştü.
Beni kaldır istiyorsan kanka.
Ultim var ya, gerek
Değil ben.
Neredesin peki?
yok.
Alırız ya.
Şu adam immo amına.
A atıyorum.
Şu adam ana hesabından geldi, adam immo iki amına.
Silah var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim. Biliyordum amına koyayım ya. Sağdan git bence.
Önümde ben öldüm bu arada, kaldırabilirsen.
Smoke'ta beklersem.
Spike yerleştirildi.
Arkandayım, kaldır bence.
Bariyer
Gizlice bakmak yok.
Mal da.
Çözerdin la bu arada.
Yürekli bir deneme.
Dedim riske atmayayım ya. Eşek.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Furkan iste iste. İsteseydin tam çekseydin keşke. Para vardı.
Yedi yedi.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Gel gel gel.
Artık gücünüz yok.
Girdi bir sayda.
Ya şansını kaldırabilir misin?
Gizlice bakmak yok.
Sage revive atsana bana. Sage.
Silin.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın.
Üçü de sağa yakın.
İşin bitti. Ne görecekler ki?
Sis atıyor.
Lan benim çarı niye veriyorsun millete?
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Bir silaha hayır demem.
Op oynayacaksın mı? Hakan.
Olur.
İste. Al bana drop. Bana drop at. Drop, drop at bana.
Gözlerini kapatalım.
Allah. A oynuyorlar.
Gizlice bakmak yok.
Hızlı A.
A'da düşman.
Sonlarına sürüklenecekler.
Yürü bakalım. Dur. Ayakkabı.
Hedefi çekiyorum. Hadi hedef kat. Hepsini
Bir düşman kaldı.
A atıyorum.
Körüm. Sağda.
Dolduruyorum.
Burası.
Demez Spike onda.
Kaçıyor, mide çıkıyor.
Dolduruyorum.
Sage Revive'ın yok, son round değil.
Gerek yok ki.
E boş ver.
Gerek. Şurada ara, arada adam. Aa döndü döndü döndü.
Gizlice bakmak yok.
Spike yerleştirildi.
Ne vuruyor bu orospu çocuk ya böyle ya?
Gel keke çöz keke.
Sağ ol. Oo, size lazım mıydı?
Bu yarının son turu.
Bir silaha hayır demem.
Cebinde tutma. Nasıl
Teşekkürler.
Jet drop çıkar mı?
Çıkar.
Aldım ben birine. Ben şu arayı alayım. Bağlantıyı alayım mid tarafını.
Bunu kullanamam. Duvar kuruldu.
Mid girdi abi.
Burası.
Var be arkası ses.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Mid kalabalık.
Biri sızdı mı acaba ya bizim base'e?
Olabilir.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Jet
Abi yüz kırk sekiz lan. yüz kırk sekiz A main.
Oyun B B Jet. B oyun.
A main'deki ne yapıyor ya?
Orospu çocuğu çünkü o.
Spike yerleştirildi.
İki canı var Clove'un. Clove iki can.
Geliyor, tut. Gençleştim resmen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Artık gücünüz yok.
Taraf değiştiriliyor.
O şansımız var mı ya?
Biz nereye rahat gireriz?
Filme gideceğim de. Maçtan çıkmam da.
<coughs> Bitiririz hemen ya.
Teçhizat lazım.
Silah verebilecek var mı?
Mid'i kapatacağım direkt. Side oynarız hızlıca.
Dolduruyorum.
Heaven atıyorum smoke'u.
Bir tane mi var?
Aynen.
Tamam, bir tane var.
Sis atıyorum. Bariyer yerleştirildi. Dolduruyorum.
Ah!
Burası, burası flash'ınız var mı?
Ve ne görecekler?
Var.
Dolduruyorum.
Sol yakın, sol yakın.
Ya kanka beş atam.
Dolduruyorum.
Gel geri, gel geri, gel geri aga.
Senin tacı indi.
Ah!
Rakip öldürüldü. Tam kafadan.
Kankam orada denesen ben dönüyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de orada mıydı?
Evet.
Körsüz sıkıntı site ya.
Şu canı bekleyeceğim biraz.
Duydum B bir. O da seni duydu.
Son otuz saniye.
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Son on saniye.
Spike yerinde.
Windows'a gitsene shift'le. Spike kapalı.
Tek tabanca.
Okuyoruz ya bu oyunu. Eminim yani o çözmediğine.
Hayatları ne anlamsız.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Hakan bu eloyu bana soracaksın agam.
<laughs>
<laughs> İki sene bu eloda oynadım amına koyayım.
Hadi bir daha.
Yok. Bugün yok.
Kaçış yok.
Yok kullanmıyorum oğlum. Ne yapayım?
Görüş kısıtlanıyor. A'da düşman var. Gizlice bakmak yok.
Babaannemde vardı.
Ah! Hedef yerde. Yük gençleştim resmen.
Kapatayım mı karşıyı?
Burası.
Kapatayım mı karşıyı?
Yok kapatma, gerek yok.
City var City.
Bir düşman kaldı.
Helal. Vandal alsana.
Ve biri daha gitti.
Nerede dayı Vandal?
Burası. Hele beni yakalamayı bir denesinler.
İste iste Hakan.
Teçhizat lazım.
Kanka burada çok sıkışıyoruz. Bir smoke falan.
Gidelim kankiler.
Orayı fakeleseniz A girsek.
Bariyer yerleştirildi.
Dolduruyorum.
A atıyorum.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
Tamam abi fakelediniz.
Dolduruyorum.
Şey can var mı?
Dolduruyorum.
Var, gelmeniz lazım buraya.
Aa, aa.
Buraya gelebiliyorsunuz mu?
Geliyorum ben.
Ah!
Ne alaka ya?
Evet.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Ah lan.
Spike A'da düştü.
İki kişi hala bekliyor burada. Birini vurdum. Tam karşıda.